Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz sihirli sınıfıma hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, sene sonuna yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş böyle sıcaklar geldikçe derslerimizin de sonuna gelmeye başlıyoruz. Dördüncü sınıf matematik derslerimizin sondan ikinci konusu neydi? Evet, tartma konusuydu sevgili öğrenciler. Matematik dersimizi bitirmek üzereyiz. Son konumuza yaklaşıyoruz. Çok heyecanlıyız. Tartma konusundan sonra bir de sıvıları ölçtük mü? Dördüncü sınıf matematik dersini noktalamış olacağız. Sona yaklaştıkça heyecan artıyor. Yaz tatilini düşünmek bile çok keyifli. Hep beraber güzel güzel derslerimizi çalışalım, etkinliklerimizi yapalım ki tatili hak etmiş olalım. Evet sevgili öğrenciler, şimdi tartma konusuyla ilgili tabletime yazmış olduğum soruları hep birlikte çözelim ve bu konuyu da tik atıp geçelim. Buyurun tartma konusunun sorularına. Aşağıda ismi verilen nesnelerin kütlelerini hangi ölçme birimiyle ifade edeceğimizi doğru çantalara yerleştirelim. Tartma deyince aklımıza belli kütle birimleri geliyor. Gram, kilogram ve ton. Özellikle bunlar üzerinde duracağız. Gram, kilogramdan daha az olan, mutfakta kullandığımız böyle minik minik ölçüm yaptığımız, anneleriniz eğer pastayla börekle ilgileniyorsa onların böyle mutfak terazisiyle yaptığı ölçümlerde gramı kullanıyoruz. Şu çantamıza koyacağız onu. Kilogramsa eğer marketten, pazardan aldığımız sebzeyi, meyveyi genellikle kilogramla ölçüyoruz. Kilogramın da tartamayacağı çok büyük nesneleri de tonu ölçüyoruz. Bakalım örneklerimize. Mesela araba. Araba acaba gramla mı ölçülür, kilogramla mı ölçülür, tonla mı ölçülür? Araba farkındaysanız bir insan kilosu nedir? Ben elli kiloyum diyelim. Diğer arkadaşlarınız altmış, yetmiş, en fazla yüz kilo. Araba bütün insanları taşıyabilen bir varlık değil mi? O zaman onun kiloların üstünde bir şey olması gerekiyor. Yani tonla ölçülüyor. O zaman arabayı ben götürüp tona yerleştiriyorum. Tonun altına arabayı işliyorum. Bir numarayı tona koydum. Arabaya da çarpı atıyorum. Bunu yerleştirdik. Cep telefonu. Cep telefonu sizce böyle pazardan aldığımız bir kilo elma gibi, bir kilo çilek gibi ağır bir şey midir? Hayır, bir kilodan daha hafif bir şeydir. Elimizde her dakika taşıdığımız, çok da yorulmadığımız bir şey. O yüzden biz böyle karşılaştıra karşılaştıra hangisinin gram, hangisinin kilogram, hangisinin ton olduğunu bulacağız. Cep telefonumuz neymiş? Evet, grama giriyor. O zaman cep telefonumuza da çarpı atıyorum ve gramın altına iki yazıyorum. Üçüncümüze geldik, kalem. Kalem de sevgili öğrenciler Elimizde sürekli yazar halde olduğumuz, elimizi kolumuzu ağrıtmayan, çok ağır olmayan, hafif bir şey olduğu için onu da grama yerleştiriyorum. Hemen kalemime çarpı atıyorum ve gramın altına üç yazıyorum. Şu anda gram önde. iki bir tonu yeniyor sevgili öğrenciler. Bakalım hangisi yenecek, hangisi birinci olacak? Üçüncüye de çarpı attık. Geçtik silgimize sevgili öğrenciler. Silgimiz aynı kalem gibi tık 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 hafif bir şekilde elimize alıp sildiğimiz bir şey. Zaten sesleriniz kulağıma geliyor bile. O yüzden silginin de gram olduğunu görüyoruz. Silgiyi de gramın altına yazıyoruz. Devam edelim. Beşinciye dönelim. Bir kamyon kömür. Bir kamyon kömür. Hmm. Bir kamyon kömür beş kilo mudur? on kilo mudur? yüz kilo mudur? bin kilo mudur? Bir kamyon boyutunu tartarken normal kilogramla tartılmayacak kadar fazla olduğu için biz bunu ton ile ölçüyoruz. O yüzden bir kamyon kömürü tonun altına yerleştiriyoruz. Yani beşimiz burada. Geçelim inşaat demirine. İnşaat demiri de inşaatlara demir satıldığı zaman birim olarak ton üzerinden satılıyor. Çünkü gerçekten insan kilosuyla pazardan aldığımız meyve sebzenin kilosuyla ölçülmeyecek kadar ağır olduğu için karşılaştırırken bunu da çok ağır olduğu için ton olarak belirtiyoruz. O zaman inşaat demirini de aldık. Tona yerleştirdik. altıya çarpımızı attık ve tonun altına yerleştirdik. Geçtik bir poşet domatese. Tatillerde annenize yardım etmişsinizdir. Bir poşet domates kiloyla tartılır değil mi? Hatta orada eşit kollu terazilerle pazarcı amcalar tartar. üç kilo mu, iki kilo mu, bir kilo mu, kaç kiloysa kilodur ama değil mi? Kilogramla ölçülür. O yüzden bir poşet domates olsa olsa iki kilo, üç kilo gelir. O yüzden bir poşet domatese de çarpı atıyoruz. Yaşasın, kilogram da bir puan aldı artık. yediyi kilogramın altına yerleştiriyorum. Evet sevgili öğrenciler, geçtik peynirimize. Bir dilim peynirden mi bahsediyor peynir deyince? Neyden bahsettiği bizim için önemli. Gözümüzde canlanan fotoğrafa göre hangi kategoriye sokacağıma karar vereceğim. Ama altına bir not yazmışım. on kalıp peynir. Kalıp neydi? Peyniri alırken, satarken genellikle bu ifade kullanılır. Küp küp on kalıp peynirden bahsediyorsak bunu biz kilogramın altına yerleştiririz. on kalıp peyniri tartıya koyarız, tartarız, ona göre fiyatlandırırız. O yüzden peynirimizi de kilogramın altına yerleştiriyoruz. Çarpımızı attık. Peynir de burada oluyor. Gram ve ton eşit puanlar alıyor. İkisi de üç tane cevabımızı içerdi. Kilogram geride kaldı. O zaman galibimiz gram ve ton oluyor. Biz de galibiz çünkü bu soruyu başarıyla geçtik. Bu sebeple bir tane Doodle bileti kazandık. Çizim yapmamız için bir D yazıyorum buraya. Birinci Doodle biletimiz cepte. O zaman ikinci soruya geçelim. Bakalım ikinci Doodle'ımızı hak edebilecek miyiz sevgili öğrenciler?
Buyurun ikinci soruya. İkinci sorumuz dönüştürme meselesi. Uzunlukta gördük, zamanda gördük. Dönüştürme meselesinde artık iyi olduğunuzu düşünüyorum. Derslerimi takip ediyorsanız dönüştürmek için çarpma ve bölme işlemini aktif olarak kullanacağımızı biliyorsunuz. Ben ezberi sevmiyorum. üç sıfır atalım, üç sıfır yerleştirelim, bu gibi ezberleri sevmediğim için çarparak, bölerek, mantığımıza yerleştirerek ilerlemekten yanayım. Burada tondan, kilogramdan, gramdan, miligramdan, kilogramdan, gramdan bu dönüşümlerden bahsediyor. Kilogram ton dönüşümünü burada göreceğiz. Ben hepsinden önce burada minnacık bir merdiven sistemini size göstermek istiyorum. Bunun mantığını uzunluk ölçmelerde göstermemiştim. Çünkü ara birimleri dördüncü sınıfta görmediğimiz için. Ama burada göstermek istiyorum çünkü hepsi için aynı birim geçerli. Şundan bahsediyorum. Evet, en üstte tonumuzu yerleştiriyoruz. Altına kilogram. Evet sevgili öğrenciler, burada kısaltmaları da girmiş oluyoruz. Tonu küçük T harfiyle, kilogramı K G harfiyle, gramı küçük G harfiyle ve e, miligramı da M G harfleriyle tanımış oluyoruz. Demin ton, kilogram ve gramla alakalı örnekler verdik. Miligram böyle laboratuvarlarda ya da kuyumcularda gramdan daha minik ve daha hassas ölçümleri yaparken miligram kullanıyoruz. Böyle tane tane minik minik hesaplarda miligram kullanıyoruz ve hepsi için dönüşümümüzdeki sayımız bin. Yani bir ton bin kilogram, bir kilogram bin gram ve bir gram bin miligram. O zaman bu merdiven sistemi sizin çok işinize yarayacak. Neden mi? Şöyle söylüyorum. Karpuzla sıfırı eşleştiriyorum kafamda. Ve diyorum ki merdivenden inerken karpuzları yüklenebilirim. Çünkü merdivenden inmek çok zevkli ve kolay. O zaman sayılarımı çoğaltabilirim. Yani arttırabilirim. Yani çarpabilirim. O zaman merdivenlerden aşağı inerken bol bol sıfırlı sonuçlara ulaşabilirim. Nedir? Tondan kilograma giderken ne yapıyorum? üç tane karpuzumu alıyorum. Kilogramdan grama giderken üç tane karpuzumu alıyorum. Miligrama inerken üç tane karpuzumu alıyorum. Yukarı çıkarken de çok zorlanıyorum. Neden mi? Çünkü yukarı çıkmak, merdivenlerden çıkmak zor olduğu için karpuzlarımı bıraka bıraka gidiyorum. Miligramdan grama çıkarken üç tane sıfırımı bırakıyorum. Yani bölme işlemi yapıyorum sevgili öğrenciler. Böyle minnacık bir özetten sonra sorularıma dönmek istiyorum. yedi ton nokta nokta kilogram. Ton merdivenlerin en üst basamağındaydı. Kilogram bir altındaydı. Aşağıya iniyorum. Yani karpuzları yükleniyorum. Yani çarpma işlemi yapıyorum. Yani yedi ile bini çarpıyorum. Sonucum yedi bin oluyor. Şurada minnacık ilk sorularda yapacağım, yine dayanamayacağım. Çok basit geliyor belki bazılarınıza ama evet yedi bin kilogram diyoruz. Şurada minnacık bir işlem yaptım. Devam edelim. sekiz bin kilogram nokta nokta ton. Hmm. Lütfen iniyor muyum merdivenleri, çıkıyor muyum kafama yerleştiriyorum. Kilogram daha küçük bir birim. Geçen uzunluklarda anlattığım gibi de düşünebilirsin. Küçük birim olduğu için Kendisi gibi küçültüyor, yani bölüyor, yani bine böldüğü için kısa yoldan bine bölmeyi siz çok iyi biliyorsunuz. Bine bölmek demek üç sıfırı atmak demek, yani sekiz ton diyorum. Burada on altı ton üç yüz yirmi kilogram kaç kilogramdır diyor. Tondan kilograma gidiyor ama burada dönüşmemesi gereken bir kilogramım var. üç yüz yirmi. Sen burada sabit bekle. Ben on altı tonu aşağıya indiğim için, ton büyük olduğu için, kendine benzettiği için üç tane sıfırını alayım. on altı bin diyeyim. Artı ona da üç yüz yirmi kilogram diyelim. Artık birimleri eşit olduğu için toplayabilirim. on altı bin üç yüz yirmi kilogram diyebilirim sevgili öğrenciler. Bunu da yaptığıma göre geçelim dördüncü kilogram ve ton ilişkisine. kırk iki bin iki yüz elli kilogram kaç ton ve kaç kilogramdır? Burada basit bir şekilde işlem yapıyorum. kırk iki bin iki yüz elliyi bine bölüyorum ve şurada göstermek istiyorum bu işlemi. kırk iki bin iki yüz elli bölü bin. Yine kafadan yapanlar olacaktır. Onlar burayı böyle hızlı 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 geçebilirler. Ama biz sakin sakin işlem atlamadan devam edelim istiyorum sevgili öğrencilerim. Evet, dört kere var. Burada dört bin çıkarttım. iki bin iki yüz ellinin içinde bin iki kere var. iki kere bin iki bin. Evet sevgili öğrenciler, bölme yaparak bunu her zaman bir göstermek istiyorum. Bölümümüz yani sonucumuz kırk iki ton, ton kısmına dönüşebildi. Ama burada kalanımız dönüşemedi. Yani içerisinden bin çıkartamadı. O yüzden burası kilogram olduğu için şurayı da kilogram olarak yanına yazıyorum. Evet canım öğrencilerim, geçtik kilogram gram dönüşümlerine. Kilogram gram dönüşümlerinde de aynı sabit böyle sayılar değişmediği için, bazıları on katı bazıları bin katı olmadığı için, tartma konusunda hepsi birbirinin bin katı olduğu için işimiz birazcık kolay açıkçası. yedi kilogram kaç gramdır demiş. Kilogram grama göre daha büyük olduğu için sayıyı da büyütmek istiyor diyebiliriz. Ya da kilogram basamak olarak yukarıda olduğu için aşağı inerken karpuzları yani sıfırları yüklenebilir diyebiliriz. Hangisi sizin mantığınıza daha çok yatıyorsa o. yedi kilogram yedi bin gramdır diyoruz ve geçiyoruz. dört kilogram yüz gram kaç gramdır demiş. dört kilogramı hemen grama çeviriyorum. Kilogram yukarıda, gram aşağıda, aşağı inerken sıfırı yükleniyorum. Yani binle çarpıyorum. dört bin gram artı yüz gram etti mi bize dört bin yüz gram etti. Kafadan toplama yaptık. dört bin ile yüzü topladık ve sonucumuzu bulduk. Geçtik üçüncü dönüşümümüze. dört bin gram kaç kilogramdır? Gram minnaktı, kilogram daha büyüktü. Ne yapalım? Minnak olan kendine benzetsin, yani bölsün, yani sıfırlarından kurtulsun. Kaça bölsün? Bine bölsün. Hadi bine böldük. üç tane sıfırımızı gönderdik. dört kilogram oldu. Burada yine işlem yapmadan geçemeyeceğim bir soru. yirmi beş bin üç yüz yetmiş beş gram kaç kilogram kaç gramdır?
Gram küçük olduğu için, kendine benzettiği için bölme yapacağımız için burada göstermek istiyorum bölme işlemini. Yine burada kilograma ve grama dönüşenler ve dönüşmeyenleri göstermek istiyorum. Bunu sonsuza kadar gösterebilirim çünkü bunun oturmadığını öğrencilerimde görüyorum. Onu da dönüştürmeye çalışıyor, onu da ona katmaya çalışıyor falan. Buradaki mantığı tam olarak anlamadan lütfen geçmeyiniz sevgili öğrencilerim. yirmi beş kilogram gördük ki bölüm dönebildi kilograma ama burada kalan üç yüz yetmiş beş gram dönüşemedi. Kilogram gram dönüşümlerini de anladığımıza göre geçtik gram ve miligram dönüşümlerine. Gram miligram dönüşümlerinin bunlardan hiçbir farkı yoktu. Boyamı aldım elime. Ne yaptım? yirmi beş gram miligram. Gram miligramdan daha büyük olduğu için hadi çarpalım. Büyütsün. yirmi dokuz bin miligram olsun. Devam edelim. yedi gram üç yüz seksen miligram oldu. Ne yapalım? yedi gramı miligrama çevirelim. yedi bin miligram. üç yüz seksen miligram da üzerine eklendiği zaman yedi bin üç yüz seksen miligramı kolaylıkla buluyoruz sevgili öğrencilerim. Son dönüşümümü yapıyorum. O da üç bin dört yüz yirmi miligram artı beş bin beş yüz seksen miligramı grama çevirelim istiyor. Ben burada şunu yapmak istiyorum sevgili öğrencilerim. Öncelikle ikisi de miligram cinsinden olduğu için ben burada bir toplama yapmak istiyorum önce. Ne oldu? dokuz bin miligram. Böyle karmaşık, kargacık, burgacık görünen sayılar bir anda toparlandı, hizaya geldi, dokuz bin miligram etti. O zaman dokuz bin miligramı grama benzetmek için küçülteceğim sayımı ya da basamakları çıkarken zorlandığım için karpuzlarımı yani sıfırlarımı atacağım. Kaç tane sıfırımı atacağım? üç tane sıfırımı atacağım burada. bir, iki, üç sıfırımı attım. dokuz gram oldu sonucum sevgili öğrencilerim. Bence harika, bu dönüşümler konusunu harika bir şekilde çözdük. Kendimize ikinci doodle bileti verebiliriz. İkinci doodle biletimizi de verdik. En son bunları çizeceğiz inşallah. Buyurun üçüncü sorumuza, yani problemimize bakalım nasıl çözeceğiz. Evet, ne diyor problemimiz sevgili öğrenciler? Bir tırın taşıma kapasitesi on dört tondur. Tırın kütlesi altı ton dört yüz seksen kilogram olduğuna göre yarısına kadar dolu olan tırın toplam kütlesi kaç kilogramdır demiş sorumuz. Sorumuzu şöyle bir okuduktan sonra şeklimizle sorumuzu eşleştiriyoruz. Kafamızda hiçbir soru işareti kalmayana kadar şu elimizle işlem yapmıyoruz. Ne yapalım? Bir tırın taşıma kapasitesi. Ne demek taşıma kapasitesi? Tırlar yük taşırlar değil mi sevgili öğrenciler? Tonlarca yük taşırlar. Bu tırımızın da taşıma kapasitesi on dört tonmuş. Yani üzerine yükleri yükledik, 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 yükledik. Ve en fazla kaç ton yük yükleyebilirmişiz? on dört ton. Notumuzu aldık mı? Aldık. Şöyle belirtelim. Peki tırımızın kendi kütlesi, yani tırımız hiç üzerine yük almadan tartıya çıktığı zaman kaç ton geliyormuş? Tırımızın kütlesini de altına yazalım. altı ton dört yüz seksen kilogram sadece yüksüz tırımızın Kütlesi. Sonra yarısına kadar dolu olan, hmm, tamamı bütün kapasitesini doldurmamış. Ne yapmış? Bütün kapasitesinin yarısını, yani yarısını bulabilmek ne demek her zaman? İkiye bölmek demek. İkiye bölelim. yedi tonluk bir yükü varmış tırımızın. Harikayız. Ne kadar yük yüklendiğini biliyoruz artık. yedi tonluk yük yüklenmiş. Toplam kütlesi kaç kilogramdır? Her zaman dönüşümlerde ne yapıyorduk? Bizden hangi birimi istediğine dikkat ediyorduk. Şimdi önce işlemi yapmak istiyorum. Demek istiyorum ki altı ton dört yüz seksen kilogram sadece tırımın kendi kütlesi. O zaman altı ton dört yüz seksen kilograma yedi tonu eklemek istiyorum. Burada dört yüz seksen kilogram işleme girer mi sevgili öğrencilerim? Hayır, giremez. Neden? Çünkü birimi ton değil kilogram. O zaman ben birimi aynı olanları toplamak istiyorum. on üç ton. Kilogram kendisi sabit bir şekilde kaldı. dört yüz seksen kilogram. Buyurun on üç tonu kilograma çevirelim. Eşittir kaç? Kilogram diyelim. Buradan da işlem yapalım. Tonu kilograma çevirirken basamak olarak aşağıya iniyorduk. Yani sıfırları yüklenebiliyorduk. İnmek kolay olduğu için kaç tane sıfır yüklenebiliyorduk? üç tane sıfır yüklenebiliyorduk. on üç bin kilogram. Hemen on üç ton yerine ne yazıyorum? on üç bin kilogram artı dört yüz seksen kilogram. Sonuç itibariyle on üç bin dört yüz seksen kilogrammış. Şu andaki tırımızın kütlesi sevgili öğrenciler. Problemimizi hallettik, çözdük. Adım adım gittiğimiz zaman problemlerin bizim elimizden kurtulma ihtimali yok. Böylece üçüncü doodle'ımıza da hak kazanmış olduk. Kaçtan başlayalım? Üçüncü doodle'ımızın köşesinden geriye doğru, yukarı doğru diğer sorularımızın köşesine doğru çıkalım. Üç tane doodle'ımızı çizelim. Sevgili öğrenciler, çok mutluyum şu anda bu üç soruyu düzgün bir şekilde anlatıp doodle'lara hak kazandığım için. İnşallah sizler de çözmüşsünüzdür. Sizler de hak kazanmışsınız. Hadi bakalım doodle zamanı diyelim. Ben buradaki doodle'lardan en başta fotoğraf makinesini seçiyorum. Hem fotoğraf çekilmeyi çok seviyorum, hem fotoğraf makinelerine ayrı bir zaafım var. O yüzden bence fotoğraf makinesi iyidir. Şöyle bir dikdörtgen çizmiş ve şurada bir kalemsi bir şey var. Üstünde şöyle bir şey var. Üzerinde de şöyle bir tane bir şey var. Evet, bence güzel oldu. Ve bunu boyayalım. Boyayalım. Şöyle bir şeyler yapalım. Fena değil. Evet sevgili öğrenciler, geçelim ikinci doodle'ımızı çizmeye. Şu doğum günlerindeki süslerden çizmek istiyorum. Doğum günlerinde genelde şöyle süsler kullanırız ya sevgili öğrencilerim. Onlardan işte böyle kolay bir şey seçtim bu sefer.
Evet. Şöyle böyle böyle. Bu şekilde bir süs olsun. Bir tane de öbür süsten çizeyim. Bunu da çizeyim. Tamam. Böyle bir süsümüz olmuş olsun. Noktalarla şöyle süsleyelim. Bir tane süs çizmiş oldum. Geçtik birinci doodle'ımıza. Birinci doodle'ımıza ne çizelim? Beraber karar verelim. Tatlı bir şeyler çizelim. Ne çizsek? Şu palmiye ağacını deneyelim. Çizmeyi. Üçgen, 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 üçgen şöyle tepeye kadar üçgenler çizelim. Şöyle şöyle. Tamam. Sonra şöyle, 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 şöyle ve şöyle palmiye yeşiline boyayalım içeriği de. Evet, şöyle. Evet sevgili öğrenciler, doodle'larımız da bitti. Evet sevgili öğrenciler, doodle çizimlerimizi de bitirdiğimize göre tartma dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sevgili öğrenciler, videolarımı beğendiğinizde beğen butonuna bastığınız için, kanalıma abone olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Tartma konusundan sonra gelecek hafta sıvıları ölçme konusuyla dördüncü sınıfı bitirmiş oluyoruz. Biliyorsunuz ki ikinci dönemden başladık. Son konumuz sıvıları ölçme. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sevgiler.